Bu sene benim için bir meydan okumaydı. Bundan 10 sene sonra da bunu anlatabilirim. Tüylerim diken diken olmuştu.
Gerçekten ben bakınca şaşırdım. Hani daha önce de bunu yapmışsındır diye düşünmüştüm aslında.
Benim bir kırılıma ihtiyacım vardı. Bu kırılım benim için ne kadar şansa Kocaelispor için de bir o kadar da şans oldu.
Ama senin yolun öyle ilerlemedi. Neden böyle olduğunu düşünüyorsun?
Futbol bu yüzden güzel. Futbol çok değişken. Birçok takımda oynadım. Performansımdan ziyade zaman geçirmekten en keyif aldığım yer burası oldu gerçekten.
Neler söylersin önümüzdeki sezona dair?
Benim için asıl şimdi başlıyor her şey. Bu sezonki gösterdiğim performansı devamlı hale getirmem gerekiyor.
Tivibu Spor ekranlarında özel bir röportajla karşınızdayız. Süper Lig'e yükselen Kocaelispor'un yıldızlarından birisi Oğulcan Çağlayan bizlerle birlikte. Oğulcan, öncelikle nasılsın diyerek başlamak istiyorum.
Teşekkür ederim, iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Hasret sona erdi. 16 yıl sonra Kocaelispor tekrar Süper Lig'e çıktı. Sen de bu tarihin bir parçası oldun. Neler hissediyorsun?
Evet, siz de hak verirsiniz ki çok gururluyum. Ben, takım arkadaşlarım, hocalarım hepimiz çok büyük bir iş başardık. 16 yıldır hasret duyulan bu duyguyu Kocaeli şehrine yaşattık. Geldiğimiz ilk günden beri tek gayemiz, tek hedefimiz buydu. Ve ilk günden beri bunu başaracağımıza dair açıklamalarda bulunduk. Bunu başaracağımızı tüm şehre inandırdık. Kendimize inandırdık ve bunun akabinde de herkesin beklediği, hayalini kurduğu şampiyonluk şehre geldi.
Evet, sezon başında geldin takıma aslında ama yıllardır sanki burada oynuyor gibisin. Taraftarla, şehirle bütünleşmenin bu kadar hızlı olmasının sebepleri neler?
Ya bu kadar hızlı olmasının sebeplerinden bir tanesi bu sene benim için bir meydan okumaydı. Yazın da çok enteresan bir durumla karşı karşıya kaldık. Yolda Sakarya'ya giderken, Sakaryaspor'a giderken Kocaelispor yönetiminden birisi aradı. Benimle ilgilendiklerini, görüşmek istediklerini söylediler. Sakarya'yı görüştükten sonra buraya gelip buraya Kocaelispor'a imza attım. Ve akabinde böyle enteresan güzel bir hikaye ortaya çıktı. Sezon başı ilk geldiğim günden beri çok çalıştım. Ben çok klişe ama gerçekten çok çalışmak ve çok istemek bence çok önemli. Geçenlerde bir takımdan arkadaşım Cihat söylemişti. Hollanda'da akademilerde duvarlara yazılan bir söz varmış. Çalışmak yeteneği geçer eğer yetenek çalışmazsa diye. Aslına bakarsanız çok çalıştım, çok istedim. Şehirle kimyam uyuştu.
Ama bu kadar kısa sürede böyle bir sevgiye layık olmak gerçekten çok güzel bir his. Demek ki birçok şeyi doğru yapmışız sahada.
Bir röportajında da performansımı taraftar arttırdı dedin. Taraftarın desteğini nasıl hissediyorsun sahada?
Yani gerçekten hem iç sahada hem deplasmanda ama bence bugüne kadar oynadığım takımlar arasında deplasman tribünü olarak en iyisi diyebilirim. Hodri Meydan. Deplasman tribününde gerçekten inanılmazlar. Orayı sonuna kadar doldurup inanılmaz şovlar yapıyorlar, inanılmaz destek oluyorlar. Sadece bizim arkamızda oluyorlar. Şampiyon olduğumuz gece Kent Meydanı'nda kurulan bir yayına canlı bağlantı yapmıştık Gökhan abi ve ben. Taraftarlarımız orada kutlama yapıyorlardı. Orada da söyledim. Bir Ankaragücü deplasmanına gitmiştik. Hınca hınç dolu bir deplasman tribünü vardı. 1200-1300 kadar Kocaelispor taraftarı. Hepsi siyah giymişlerdi. Önceden organize olmuşlar. Ve bence kafa kafaya giden bir maçtı ama kırılmaları vardı. Maç 2-2 yakaladıktan sonra biz birkaç fırsatı kaçırmıştık. Ama finalde onlar bizi 4-2 gibi net bir skorla yendiler. Maç bittikten sonra bizi deplasman tribününe çağırdılar. Beklentinin çok olduğu bir sezonda deplasmanda 4-2 bir mağlubiyet. Tabii ki onları mutlaka bizden daha fazla üzmüştür, canlarını yakmıştır. Kocaeli'den 1200 kişi otobüslerle o kadar yol mesafe kat ediyorlar. Ve bir anda inanılmaz besteye girdiler. Süper Lig'den amatöre, Hodri Meydan hep seninle, haydi şimdi yürüyoruz hep beraber Süper Lig'e. Ne paralar ne kupalar geldi geçti elimizden. Bizim bir tek davamız var, vazgeçmeyiz asla senden diye. Ardından da şampiyon, şampiyon diye bize bağırmışlardı. Yani bundan 10 sene sonra da bunu anlatabilirim. Tüylerim diken diken olmuştu. İç sahada da ona keza sürekli her zaman inanılmaz atmosfer yaratıyorlar. Yani bunları yaşamak futbolcu için ekonomik kısmı çok önemlidir. Çünkü sonuçta belli bir yaşa kadar oynuyorsun ve hepimizin ailesi var. Rakamlar dışarıdaki insanlara göre yüksek geldiği dönemler ve zamanlar olabiliyor ama herkesin de kazandığı rakamlara göre belli bir harcadığı ve kurduğu bir hayat var.
Kesinlikle.
Ama bu tarz şehir takımlarında, camia takımlarında, taraftarı büyük olan takımlarda bu duygulara erişmek daha kolay olabiliyor. Bence Bursa'da oynayan arkadaşlarımız ya da abilerimiz de bu duygulara erişiyorlar. Ya da Eskişehirspor'da oynayan kişiler. Ne bileyim Karşıyaka, daha birçok şehir takımı var. Şu an aklıma gelmedi, kusura bakmasınlar ama hani o tarz yerlerde oynadığın zaman çok daha çabuk havaya girip moda girip sonra rüzgar seni sürükleyebiliyor.
Evet. Aldığın destekle yaklaşık 18 goldü en son. Hala 18 gol mü?
Evet, ligde 18 gol 6 asist olması lazım.
İnanılmaz bir gol sayısına ulaştın. Önceki sezonlarına baktım. 4 <laughs>
Bakmayalım.
4, 5, 6 arasında kalmış.
Evet.
Nasıl böyle oldu? Gerçekten ben bakınca şaşırdım. Hani daha önce de bunu yapmışsındır diye düşünmüştüm aslında. Sonra göz atınca nasıl bir anda böyle bir dönüşüm, değişim yaşandı diye şaşırdım.
Ya bunu ben de çok düşündüm. Yani ayıran şey ne? Bence sezon başı gelir gelmez Ertuğrul Hoca'nın ilk antrenmandan sonra hep bir parçası olacağımı hissettim. Çok istikrarlı bir sezon geçirdim bu sezon.
Evet.
Yani bence bir oyuncu için sahada olacağını bilmek, devam edeceğini bilmek, hocanın elinin arkasında olduğunu hissetmek çok önemli. Yani geçtiğimiz senelerde hep bir hamle oyuncusu olarak bir pozisyonlandım takımlarda.
Hı hı.
Yani sonradan girip skor yapar yapsın ya da takım gerideyken oyuna gir, skor yap. O tarz sorunlarla karşı karşıya kaldım. Son iki sezonum çok iyi geçmedi gerçekten. Ya benim bir kırılıma ihtiyacım vardı. Bu kırılım benim için ne kadar şansa Kocaelispor için de bir o kadar da şans oldu. Çünkü bu ticarette iki taraf da mutlu bence. Yani çünkü aldı verdi dengesine baktığımız zaman hani sadece Oğulcan kazandı gibi ya da işte Oğulcan buraya gelmeden önce kötü durumdaydı, buraya geldi.
Kesinlikle.
Okey, ama karşılıklı bir denge sağlandığını düşünüyorum gerçekten. Yani o yüzden bir de Drogba'nın bir sözü vardı, çok seviyordum. Yıllardır da bu anı bekledim gerçekten. Gol ketçap gibi de sıktıkça gelir diye. Bu sezon gerçekten böyle inanılmaz bir şekilde ketçap gibi sıktıkça gelmeye başladı. Attıkça daha da çok atmaya devam ettim. Ligin çok da önemli oyuncuların olduğu bir takımdaydık. Hücum hattına baktığım zaman yani kağıt üzerinde ben sezon başı buraya gelirken 3. forvet, hamle oyuncusu ya da kenarda oynatırız. Dışarıda öyle konuşuluyordu.
Hı hı.
Bence taraftarlarımız da bana hak verecektir. Birçok kişi, birçok taraftarlarımız da ne işi var burada, bu son 2 yıldır hiçbir şey yapmamış, yatmaya geldi tarzında birçok yazanlar, çizenler, basındaki abilerimizin yazıları, birçok şey vardır. Şimdi hesap vakti <laughs> diyormuş.
<laughs>
<laughs> Ama futbol bu yüzden güzel. Futbol çok değişken.
Evet.
Ve şimdi tam tersi bir durum var.
Hı hı.
Ama benim için asıl şimdi başlıyor her şey. Bu sezonki gösterdiğim performansı devamlı hale getirmem gerekiyor. Mesela önümüzdeki sezon yapacağımız röportajda inşallah Oğulcan geçen sene 18 atmıştın, şimdi 22 attın diye konuşuruz. Yani futbol çok güzel bir şey. Hiç kestiremiyorsun.
Hı hı.
Çok büyük beklentide olduğun oyuncu kötü bir performans verebiliyor. Beklentin olmadığın oyuncu bir anda takımı sırtlayabiliyor. Ama ne yazık ki kendi ülkemizde her zaman olduğu gibi yerli oyuncunun gösterdiği performans biraz da bence hak ettiği değeri bulmuyor. Yani bu konuda sadece ben de yıllarca hep böyle olmuştur ve böyle olmaya devam edecektir.
Hı hı.
Yabancı futbolcunun senin yarısını verdiği zaman daha farklı reaksiyon gösteriyor ama sen bunu yaptığın zaman sanki her zaman yapman gerektiği gibi ya da şans kelimesini bile kullanacak kadar ileriye gidebiliyorlar.
Zaten bunu tüm Türk oyuncuların sistemlerinde de duyuyoruz. Yalnız değilsin diyeyim.
<laughs>
Ertuğrul Hoca ile başladınız, İsmet Hoca ile devam ettiniz. İsmet Hoca Aralık ayında geldi takımın başına. O geldikten sonra neler değişti, takıma nasıl bir dokunuş oldu?
Öncelikle her röportajıma söylüyorum, ben Ertuğrul Hoca'ya çok teşekkür ederim. Çünkü bu oyuncu grubunu bir araya getirdiği için. Bu seneki başarının en büyük sırrı takım arkadaşlarım. Yani herkesin mutlaka payı var. Personelimizden, çimcimizden, taraftarlarımızdan mutlaka kimsenin payını aksini kimse iddia edemez. Ama oyuncu grubu çok sağlam durdu.
Hı hı.
Her konuda, her anlamda çok sağlam durdu. İnanılmaz bir arkadaşlığımız, inanılmaz bir birlikteliğimiz. Oynayan oynamayanın sırtını sildi, oynamayan oynayanın sırtını sildi. Oynamayan oyuncu her antrenmanda oynayan arkadaşını destekledi. Daha da iyi olması için antrenmanlara daha fazla çalıştı. Ben bu sezon bu oyuncu grubunda antrenmana çıkmayan, oynamadığı için kapris yapan çok fazla şahit olmadım.
Hı hı.
Ve birçok takımda oynadım. Performansımdan ziyade zaman geçirmekten en keyif aldığım yer burası oldu gerçekten. Ertuğrul Hoca bizi bir araya getirdi. Çok da kötü bir yerde bırakmadı. Liderdik.
Evet.
Yaşadığı sorunlardan dolayı ya da o kendi özel durumu. Akabinde İsmet Hoca geldi. İsmet Hoca da harika bir iş çıkardı. Çok tam böyle bir kaosa girer gibi olduğumuz dönemde bayrağı devraldı. Bence başardığı iş hiç kolay değildi. Lider takım almak zordur. Çünkü <laughs> daha ötesi yok. En ufak bir, evet, üstünde büyük bir baskı söz konusu.
Üstünde büyük bir baskı söz konusu.
Lider aldığı takımı 9-10 puan farkları çıkardı. Bizle birlikte puan farkını. Son 4 maç kala lider şampiyonluğumuzu garantiledik. Son 2 haftadır kaybediyoruz ama son 2 maçı kazanmamız gerekseydi çok rahat bir şekilde son 2 maçı kazanırdık. Şimdi önümüzde son 2 maç kaldı. İnşallah o 2 maçı da iyi bir şekilde bitirip hepimiz yolumuza devam edeceğiz.
Yolunuza devam edeceksiniz. Onları konuşacağız zaten ama öncelikle şampiyonluk kutlamalarını sormak istiyorum. Sen biraz bahsettin zaten ama ben gördüğüm kadarıyla bayağı eğlenceli geçmiş.
Evet.
Senin açından nasıldı? Şehirle bütünleştiniz, taraftarla bütünleştiniz ve hatırladığın bir an var mı şampiyonluk kutlamasına dair?
<laughs> Gerçekten harika, muazzamdı. Yani o kent meydanına üstü açık otobüsle Girdiğimiz zaman unutamıyorum, inanılmaz bir kalabalık vardı. Ve hepsi çok mutluydu. Yani yukarıdan aşağıya baktığın zaman aslında o insanların yüzünü ve reaksiyonlarını gördüğün zaman ne kadar büyük iş başardığını o zaman daha net anlıyorsun. Benim anı olarak yani unutamadığım an birazcık enteresan ama taraftarlarımız bu yanmayan meşaleyi böyle finale doğru bana ulaştırmaya çalışırken alnımdan vurdular beni.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Çok canım yanmıştı. Ama gerçekten muazzam bir andı. Şimdi son Keçiören maçından sonra da bir etkinlik olacak. Şampiyonluk kutlaması. Kupayı da almadık sonuçta.
Hı hı.
Böyle kupayı aldığımız zaman. Orayı da çok merak ediyorum gerçekten. Ama şehrin girişinde üst açık otobüse binip o kent meydana gelene kadar motosikletler, arabalar, bayraklar, o yürüyüş yolundaki insan seli, insanların bu mutluluğu gerçekten çok özlemişler.
Evet.
Çok da istemişler. Ama inşallah, ama inşallah şu an büyük bir coşku ve bir heyecan yaşıyorlar. Ve şu anda büyük ihtimal hepsi acilen transfer sezonu açılsın ve transfer haberlerini görelim.
Hı hı.
Kim alacağız, kim gidecek falan filan. Ama inşallah hep hatırlatıyorum, bu da burada değil yani. O 16 sene önce yaşanılan şeyleri de unutmamak, bir kenara koymak gerekiyor. O dejavuyu yaşamamak gerekiyor.
Hı hı.
Sakin kalmak, ligde uzun sürelerce kalıcı olabilmek gerekiyor. Çünkü gündelik başarılar sadece o anı kurtarır. O yüzden inşallah geçmişteki yaptıkları hataları yapmazlar ve doğru yapıp uzun yıllar Süper Lig'de kalırlar. Çünkü ben çok eminim Süper Lig Kocaelispor'u çok sevecek. Yani sizler çok seveceksiniz. Kocaeli'ye maçlara geldiğiniz zaman, o atmosferi gördüğünüz zaman, Kocaelispor deplasmana geldiği zaman, o deplasman tribününü gördüğünüz zaman gerçekten iyi ki çıkmış. Süper Lig'e renk kattı. Ne takım ama, ne camia ama diyeceğinizden şüphem yok. Yani ben bunun garantisini verebilirim sizlere.
Evet, Süper Lig Kocaeli'yi çok sevecek, Kocaeli Süper Lig'i çok sevecek diyorsun ama sanki sen burada olmayacakmış gibi konuşuyorsun, olmayacakmışsın gibi konuşuyorsun. Hakkında transfer haberleri de çıkmaya başladı. Özellikle yurt dışı yazılıyor tabii ki. Bunu sormak istiyorum. Kocaeli ile yola devam etmeyi düşünüyor musun? Çünkü yaptığında bir açıklama olmuştu. Hani bu şartlarda devam edemeyeceğini söylemiştin. Neler söylersin önümüzdeki sezona dair?
Yani önümüzdeki sezon için yani çok büyük olasılıkla devam etmeyeceğim yani Kocaelispor'da.
Hı hı.
Ama ayrılıklar da sevdaya dahil. Bazen doğru zamanda gitmeyi de bilmek gerekir. Kocaeli şehrini, Kocaelispor'u çok seviyorum. Yani Benim hayatımda yaşadığım en mutlu sezonu burada yaşadım. Aynı zamanda benim için en kritik bir sezondu. Bu şehir her zaman hayatımda var olacak. Ama yönetim ve başkanımıza da görüşüp belli bir mutabıkta kaldık. Yani önümüzdeki sezon çok büyük olasılıkla, çok büyük bir sürpriz olmazsa devam etmeyeceğim. Ama burada devam etmeyeceğim olmak, burada devam etmiyorum anlamına gelmiyor. Gerçekten her zaman ben Kocaelispor'u destekleyeceğim. Kocaelispor'un yanında olacağım.
Kötü bir ayrılık yaşanmayacak yani.
Kesinlikle.
Peki yurt dışında hiç daha önce forma giymedin. Yurt dışı hedefin var mı?
Evet, yurt dışı hedefim var. Bakalım önümüzdeki günler neler getirecek. Onları hepimiz de, ben de bekliyorum şu anda. Göreceğiz.
Henüz bir anlaşmaya varmadın o zaman.
Evet.
Seni biraz daha zorluyorum.
<laughs>
<laughs> Ama ağzından laf alamayacağım. Belli oldu. Biraz geçmişi konuşalım istersen. Kocaeli'yi konuştuk yeterince. Galatasaray'dan bahsetmek istiyorum. 2020 yazında Galatasaray'a imza attın. Ve büyük umutlarla gittiğini düşünüyorum Galatasaray'a. Transfer videonu hatırlıyorum ben. Annene göstermiştin sanırım formanı.
Evet.
Büyük umutlarla gidildi ama istendiği gibi olmadı. Aslında ilk sezonun çok iyiydi. İkinci sezon maalesef kötü bir sezon geçirildi Galatasaray adına.
Evet.
Sen de sonrasında takımla yollarını ayırdın. Kerem Aktürkoğlu geldi seninle aynı dönemde. Barış Alper Yılmaz geldi. Onlar sanki üst seviyelere çıkarttı kendini. Ama senin yolun öyle ilerlemedi. Neden böyle olduğunu düşünüyorsun?
Evet, çok güzel soru. Galatasaray bir hayaldi, gerçek oldu benim için. İlk sezon gerçekten evet çok iyi geçti. Ama ben Galatasaray'da hiçbir zaman fresh olamadım yani. Hep problemlerle uğraştım. Her şey iyi giderken, her şey yolundayken, oynuyor, skor katkısı veriyorken hep bir karşıma bir şeyler çıktı. Bu belki sezon başında yaparken benim menajerimin, avukatımın hatasıydı. Belki de gücün eseriydi. Güçlü olanların dediği de olmuş olabilir. Çok fazla deşmek istemiyorum çünkü benim için bir yaradır. Çünkü her şey iyi giderken çok farklı hayaller kurmaya başlamışken kendi iç dünyamda bir anda çok bambaşka bir senaryoya evrildi. Ve ben de çok büyük de bir etki bıraktı orası. Ama geçirdiğim her günden, geçirdiğim her saniyeden çok büyük keyfi, çok büyük zevk aldım. Hani Galatasaray bir kültürdür. O kültürün içerisinde bulunduğum için de çok mutlu oldum. İnanılmaz insanlar tanıdım. İnanılmaz insanlarla inanılmaz ilişkilerim oldu.
Kerem Aktürkoğlu ile Barış Alper Yılmaz çok büyük iş başardı. Onlarla hem gurur duyuyorum hem de çok büyük de saygı duyuyorum. Çünkü kolay bir şey değildi orada. Galatasaray'da bir yerli oyuncunun uzun süre devam etmesi çok zor bir şeydir. Yani demek ki bir şeyleri çok fazla doğru yapıyorsun ki devam edebiliyorsun.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray'da ya iyisindir ya kötüsündür. Ortası yoktur. Arada kalıp devam etmene müsaade etmezler. Bence zaten en büyük başarının sırrının da bu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hep taraftar, cami hep daha iyisini ister, hep daha iyisini ister. Barış, Kerem, Yunus, ona keza Yunus gitti geldi hep daha da güçlü olarak geri döndü.
Evet.
Şu anda da takımı taşıyan oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Abdülkerim Bardakçı Konya'dan geldi. O da takımın çok önemli bir oyuncusu oldu. Yani hepsiyle gurur duyuyorum. Çok mutlu oluyorum onların başarılarıyla. Bu Yeni Malatya maçı, o son maç, belki işte ondan bir hafta önce Denizli maçındaki penaltı, yani Galatasaray'da şampiyonluk yaşamamak çok çok üzülmüştüm. Yani çünkü Galatasaray'a gidip şampiyon olmamak zor bir durum son 5-6 yıla baktığımız zaman.
Hı hı. Evet.
Biz de o oyuncu grubunun içerisinde oldum ben de. Biz de kaçırırken de 2 gol avaraj fark, bir gol avaraj farkla kaçırmıştık. Beşiktaş şampiyon olmuştu o dönem.
Evet.
Ama Galatasaray her zaman olacak bir yerlerde.
Hı hı. Peki transfer döneminde yaşanan o problem olmasaydı sence her şey daha farklı olabilir miydi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben çok çok netim o konuda. Ben Galatasaray'da 29-30 karşılaşmada forma giydim. Ben çoğu Galatasaraylı'nın gönlüne girdiğimi düşünüyorum. Yani orada çok kötü maçlar oynadı değil.
Hı hı.
Ben çok iyi maçlar oynadım Galatasaray forması altında. Çok yani bir Trabzon deplasmanı vardı. Hiç unutamam. Göztepe ile oynamıştı kendi sahamızda. 65. dakikada o tam oyuna giriyordum. Diagne de oyundan çıkıyordu. Bildiğimiz klasik Diagne oyundan çıkarken mutsuz ve hüzünlü. O esnada da böyle birkaç el hareketleri yapmaya başladı. Ben de içimden diyordum ki devam et Diagne, devam et, doğru yoldasın, devam et diyordum. Sonra Diagne oyundan çıktı. Ben oyuna girdim Göztepe karşılaşmasında. Etkili de bir 30 dakika oynadım. Ertesi hafta Trabzon'a gidiyorduk. Sonra kadro açıklandı. Diagne kadroda yok. Falcao da hafta içi birkaç antrenmana çıkmamıştı. Kendi kendime diyorum ya yapar mı diyorum ya. Trabzon deplasmanında oynatır mı Fatih Hoca beni forvette falan filan de böyle. İlk 11 açıklandı. İlk 11 oynuyorum. O turuncu forma. Ondan sonra maç başladı. Ya, inanılmaz gidiyor yani her şey. Bir gol bir asist yaptım. Maçı 2-0 kazandık. Dakika 85 mi 87 galiba. Tabela kalktı. Oyundan çıkıyorum ben. Falcao oyuna giriyor. Yani Yani inanılmaz bir hikayeydi yani gerçekten.
İnanılmaz değil mi?
Ve çok da güzel bir maç geçmişti bizim adımıza. Trabzon o dönemler 4-5 yıldır yenemiyorduk deplasmanda. 2-0 kazanmak nasip olmuştu. Ya ne zaman Florya'ya girsem her antrenmana giderken bir Yeşilçam filminde gibi hissediyordum kendimi. Çünkü farklı hikayeler yani.
Rüyalar gerçek oluyordu senin için.
Evet. Ama o defter kapandı. Şimdi yeni hayatımızdayız.
Evet, yoluna da devam ediyorsun.
Evet.
Peki Galatasaray'ı kapatmadan Fatih Hoca'yı sormak istiyorum sana. Senin hayatında bence çok özel ve çok önemli biri. Hatta nikah şahitliğini de yaptı.
Evet.
Bence çok özel bir an. O fotoğraf sürekli karşımıza çıkıyor Twitter'da.
<laughs> Evet.
Erkeklerin hayal ettiği, kadınların hayal ettiği diye.
<laughs> Evet.
Neler söylersin Fatih Hoca için ve onunla unutamadığın bir anın var mıdır?
Ya Fatih Hoca babadır, imparatordur, hocadır. Yani bizim için Allah uzun ömürler versin kendisine. Ki şimdi hocayla olan ilişkimden dolayı da en ufak bir bana karşı bir farkındalık da yaratılmadı kesinlikle. Hocayla bazen tesiste Arda abi, ben Taylan yemek yediğimiz zaman bir keresinde şöyle bir şey demiştim. Hocam bu kadar seviyorsun hiç oynatmıyorsun demiştim. <laughs> Orası farklı, burası farklı diyordu hoca da. Yani hoca çok özel bir insandır. Yani çok dokunuşları, olduğu yerde zaten tüm etkiyi, yetkiyi artık ne derseniz ele geçirir. Ve onu yaparken de çok doğal bir şekilde olur bu. İşte aurası yüksek olan bir insan. Hocayla çok güzel, çok enteresan bir anım var. Gençler Birliği'ni 6-0 yenmiştik. Ben de bir gol atmıştım o maçta. Çok yağmurlu bir havaydı. 75-80 gibi Taylan ve ben oyundan çıkmıştık. Kulübede oturuyorduk. Hoca da geldi. Ne yapıyorsunuz dedi, gidin dedi, içeri hasta olacaksınız oğlum dedi. İşte biz de böyle Allah Allah hoca. <laughs> Tamam dedik, soyunma odasına gittik. Duşumuzu falan aldık. Ondan sonra bir Beşiktaş'la deplasmanda bir maç oynamıştık. Jackne'nin kırmızı kart gördüğü, bizim de 2-0 kaybettiğimiz maçtı. 1-0 gerideyken oyundan çıkmıştım. Ben, Arda abi, Belhanda üçümüz kulübeden yine oturuyoruz. Hoca ikinci golden sonra kulübeye döndü. Beni gördü. Sen ne işin var? Git içeri git, seni görmek, gözüm görmesin seni dedi. <laughs> Sonra ben bunu hocaya anlattım. Hocam hatırlıyor musunuz dedim. Gençler Birliği maçında böyle yapmışsınız, Beşiktaş maçında. Demek ki Gençler Birliği maçındaki gibi oynayacaksın <laughs> demiştim. Hoca çok enteresan, çok enteresan bir adam. Ve yani tanımayanlar için şöyle bir şey söyleyebilirim. Hoca bu hayatta tanıyabileceğiniz en komik insanlardan bir tanesidir yani. Çok keyifliyken özellikle çok komik bir insandır.
Çok ciddi duruyor ama.
Evet ama keyifliyken çok komik bir insandır. Yani çok enteresan bir insan.
Peki bu sezon Süper Lig'de oynamadığın için rahat rahat soracağım. Süper Lig'in şampiyonu sence kim olur?
Bence taraflı tarafsız herkesin düşüncesi Galatasaray'ın daha yakın olduğu Yani Galatasaray çok daha yakın şampiyonluğa. Ve hani bu dakikadan sonra da ben şampiyonluğu vereceğini çok ihtimal vermiyorum. Futbol bu tabii. Fenerbahçe de bu sezon iyi gitti. Ama Galatasaray şampiyonluğa daha yakın diyebilirim.
Peki Galatasaray'ın son dönemde yaptığı transferleri nasıl buluyorsun?
Yani benim nasıl bulduğumun pek bir önemi yok. Çok doğru şeyler yapıyorlar ki zaten son 3 senenin, yani son 2 senenin şampiyonu, son 3. senenin de şampiyonluğa en yakın takımı Galatasaray. Okan Hoca çok büyük bir iş başarıyor. 3 sene arda arda, 2 sene arda arda şampiyon oldu. 3. senede şampiyonluğun en büyük adayı. İnşallah önümüzdeki sezon bence takımlarımız hani Avrupa'da da büyük ses getirmeye, büyük başarı yakalamaya başlarlar. Çünkü çok inanılmaz bütçeler, çok inanılmaz rakamlar var ortada. Bence artık hedef birazcık daha oraya yönelilmesi lazım. Şimdi Galatasaray çok da iyi bir Avrupa standartlarında bir tesise sahip oldu. Stadyumlar arası çok kısa mesafede. Yani artık zaten bence taraftarlar da artık önümüzdeki sezonlarda lig yeterli olmayacak onlar için. Ben öyle düşünüyorum. Artık Avrupa'da başarı isteyecekler. İnşallah Avrupa'da da hem Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ilerler, başarılı olurlar. Biz de gurur duyarız.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğin taraftarlara bir mesaj var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Taraftarlarımıza harika bir sezon geçirdik. Bence bunun doyasıya hazzını yaşasınlar, mutlu olsunlar. Ve bu oyuncu grubunu da hiçbir zaman unutmasınlar.
Peki.
Kendilerine de çok iyi baksınlar.
Peki, çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Oğulcan Çağlayan özel röportaj konuğumuzdu. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.